Hastamıza thulium lazer tedavisi uyguluyoruz. Lekeleri için aynı zamanda da cilt rengi açılsın diye. Thulium bir leke lazeri, aynı zamanda da anti-aging etkisi olan ciddi bir lazer. Hem cilt yenileme yapıyor. Oldukça konforlu bir işlem. Hastaya işlemi hazırlarken bir 15 dakika kadar lokal anestezi krem uygulandı. Sonrasında cildi temizlendi ve ağrısız, acısız, biraz yanma hissi var tabii ama geçecek. İlk 10 gün içerisinde ufak kurutları olacak, kabukla bağlamaları olacak. Bunlar dökülecek. Altından yepyeni bir cilt çıkacak. Kendini daha iyi, daha parlak ve daha canlı hissedecek. Oldukça konforlu. Acı var mı?
Yok, gayet iyi gidiyor.
Gayet iyi gidiyor.
Evet.
Evet, gayet iyi.